Allah'ın varlığına iman etmek kişiyi Müslüman yapsaydı, İblis bu anlamda Müslüman olarak kabul edilmesi lazımdı. Varlığına kabul kişiyi Müslüman yapmıyor. O yüzden başta bu cümleyi söyledim. Allah'ın varlığını kabul etmek kişiyi bu anlamda Müslüman yapmaz olsaydı İblis de Müslüman olmalıydı. Müslüman sayılmalıydı. Allah tarafından Müslüman olarak bize anlatılmalıydı. Peki problem ne? Yani bu kadar, tırnak içinde söylüyorum, bir varlığın inancını oluşturan bu kadar güzel kurallara rağmen Allah'ın varlığını kabul etmek, ahiretin ve dirilişin bir gün gerçekleşeceğini kabul etmek, Allah'tan korktuğunu ilan etmek, Allah'la konuşmak, Allah'la diyalog halinde bulunmak kişiyi Müslüman yapmıyor. O zaman problem ne? Neden? Bunun bir tek izahı var arkadaşlar. Kur'an'dan bunu öğreniyoruz. Allah'ın tek ilah ve tek Rab oluşuna iman edilmediği içindir. Hayata yön veren varlıkların, özelde insanların ve cinlerin ne yapacaklarını ve ne yapmayacaklarına karar verici olarak sadece Allah kabul edilmediğinden dolayıdır bu. Bunun altını çiziyorum. Tekrar söyleyeyim. Bütün problem insanın hayatına çeki düzen veren, kural koyan, ne yapacağına ve ne yapmayacağına karışmaya yetkili kılınan varlık olarak sadece Allah'ın kabul edilmemesidir. Allah'ın yanı sıra heva ve heveslerimiz, nefislerimiz, arzu ve isteklerimiz, düşüncelerimiz, zevklerimiz, bunlar da dahil olmak üzere bizi bir tarafa sürüklüyorsa Allah'a rağmen yapmamız gerekenleri Allah değil de canımız istediği için yapıyorsak, yapılması gerekenleri toplum istedi diye, Allah istediği değil de toplum istedi diye yapmak zorunda hissediyorsak ya da babamız, annemiz, en yakın arkadaşımız vesaire istedi diye yapıyorsak ve bunu bir hayatın kuralı haline getirdiysek, bizi bağlayan bunlarsa işte orada Allah'ın Rab ve ilah oluşunu kabul etmemek vardır. Bunu özellikle de ifade etmiş olayım.